Amatör üç testine hoş geldin. Hazırsan birinci sorumuzla başlayalım. Sağlıklı bir insana ait sindirim sistemi ile ilgili hangileri doğrudur? Kalın bağırsaktan organik ve inorganik madde emilimi gerçekleşir. Evet, su ve minerallerin emilimi gerçekleşiyor. Aynı zamanda B ve K vitaminin emilimi de gerçekleşir mesela. Vitaminler de organiktir, olur. Midenin çalışmasının sinirsel ve hormonal olarak kontrol edilmesi kendini korumasına yönelik bir adaptasyondur. Evet, neden olmasın? Yemek borusunun üçte birlik kısmında çizgili kas bulunduğu için yutma eylemi istemli olarak başlar. Evet, daha sonra istemsiz devam eder. Ağız, mide ve ince bağırsak, ağız, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsakta besinlerin mekanik ve kimyasal sindirimi gerçekleşir demiş. Hayır, kalın bağırsakta mekanik ya da kimyasal sindirim gerçekleşmiyor. Cevabımız bir, iki, üç. İkinci soruya geldim. Karaciğer ve ince bağırsak arasında bir şey var. İnce bağırsakta bir şey var. Pankreasta bir şey. Tamam. Yukarıdaki şekilde numaralandırılarak gösterilmiş kısımlarla ilgili hangileri doğrudur diyor. bir ve üçte taşınan sıvılarda yağların üzerinde etkili olan madde vardır. Evet. Ya büyük olasılıkla üçteki Wirsung kanalı Vater kabarcığına bağlanacak. iki de Vater kabarcığı gibi duruyor. Ve bir de e, koledok kanalı gibi duruyor. Safra taşıyacak çünkü. bir ve üçte taşınan sıvılarda yağlar üzerinde etkili madde var. Evet, karaciğerde safra var. Safra yağların mekanik sindirimini yapıyor. E, pankreasta da lipaz var. Bu da kimyasal sindirimini yapıyor. Doğru. İki nolu kısım Vater kabarcığıdır ve pankreas sıvısı buraya dökülür. Dökülür. Hatta koledok kanalından da e, karaciğerden gelen sıvı da dökülür. Bir nolu kısımdan, daha doğrusu önce safra kesesine, safra kesesinden koledok kanalına, Vater kabarcığına gelir. Bir nolu kısımdan ince bağırsağa verilen safra besinlerin kimyasal sindiriminde görev alır demiş. Hayır, safra mekanik sindirimde görev alır. Ee, cevabımız bir ve iki. Üçüncü sorumuza geldik. Sağlıklı bir insanda sindirim sonucu ince bağırsakta bulunan amino asit molekülleri böbrek hücrelerine ulaşana kadar aşağıda verilen organların hangisinden iki kez geçer? Karaciğer, ince bağırsak, akciğer, beyin, kalp. Cevabımız kalp tabii ki. Kalp Ankara'nın AŞTİ'si gibidir. Ankara'dan giderken de AŞTİ'den gidersin. Ankara'ya geri dönüyorsan da AŞTİ'ye uğrarsın. AŞTİ'den geçer yani. E, kalp de bu şekilde büyük ve küçük kan dolaşımının birleştiği yerdir aynı zamanda. Dördüncü sorumuza geldik. Çizgili kasın uzun süreli kasılıp gevşeme sırasında ortamda bulunanlardan hangilerinde artış ve azalış olur? Özellikle kasılması gibi düşünelim. Kas, uzun süre kasılıp sonra gevşemesi. E, glikoz miktarı azalır uzun süre kasıldığı için, oksijen miktarı azalır, karbondioksit miktarı artar çünkü bu bir oksijenli solunum.
Onun dışında A T P harcanır, harcandığı için azalır, A D P miktarı artar. Oksijen yetersizliğinde laktik asit miktarı artacaktır. Aynı zamanda A T P tükendiğinde kreatin fosfat kullanıldığı için kreatin miktarı da artacaktır. Artanlara baktım. Hop, şurası. Evet. iki var, dört, beş, altı var. Ve azalanlar da diğerleri, cevabımız Bursa. Beşinci sorumuza geldik. Antijeni bir kez uygulamışlar, antikor miktarı ve ikinci kez antijen uygulandığında antikor miktarı burada. Yukarıdaki grafik bir insanın hastalığa karşı direnç kazanmak için iki ayrı zamanda karşılaştığı antijene karşı ürettiği antikor miktarıdır. Tamam. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Antijenin ilk kez uygulanmasından belli bir zaman sonra üretilen antikor miktarı azalır. Azalmış, azaldığı için de bak ikinci kez uygulanmış. Antijenin ikinci kez uygulanması ile kazanılan direnç ilk uygulamaya göre daha fazladır. Tabii burada bak antikor miktarı bu kadarken e, burada daha yüksek. İki farklı durumda iki farklı miktarda antijen ile karşılaşıldığı için üretilen antikor miktarları da farklılık gösterir demiş. Bununla ilgili bir şey söyleyemem. Antijen miktarlarını da bilmiyorum. Antikor miktarlarını da bilmiyorum. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Altıncı soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi kemik dokuya ait değildir? Kemikler kaslarla beraber hareketi kolaylaştırır mı? Yes. Vücudun desteklenmesini sağlar mı? Evet. Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuğu üretir mi? Evet. Kemiğin içindeki kırmızı kemik iliği yapar. İç organları korur. Hücrelerine kondrosit, hücre arası maddelere kondrin denir. Hayır. Osteosite osein denir. Cevap Edirne. yedi. Kalbin yapısında yer alan kulakçık ve karıncıkların arasındaki kapakçıklarla aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Miyokard tabakasında bulundukları için <clears throat> şimdi öncelikle kulakçık ve karıncığın arasındaki kapakçıklar biküspit ve triküspit kapakçıklar. Yani bize bununla ilgili bilgi soruyor aslında. Miyokard tabakasında bulundukları için kaslı bir yapıya sahiptirler. Perikard tabakası ile birlikte kalbe desteklik ve esneklik sağlarlar. Karıncıklardan çıkan damardaki basıncı dengelerler. Karıncıklardan çıkmıyor ki onlar, yarım ay kapakçıkları. Kanın kulakçıktan karıncaya geçişini kolaylaştırırlar. Hayır, zaten yer çekimi var. Karıncıklar kasıldığında kanın kulakçıklara geri dönüşünü engellerler. Tabii kulakçıkla karıncığın arasında şu ortada bulunuyorlar. Buradaki kan buraya zaten dolar. Ama buradaki yani karıncık kasıldığı zaman kanın tekrar kulakçığa çıkmaması için var onlar. Yoksa kulakçık, karıncık, kulakçık, karıncık yalama olurdu yani. O yüzden cevap Edirne.
Sekizinci sorumuza geldik. İnsanda kan damarları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Kanın akış hızı toplar damarda en azdır. Yanlış, kılcal damarda en azdır. Atar damarlar her zaman temiz kan taşır. Akciğer atar damarı hariç. Toplar, toplam damar yüzeyi kılcal damarlarda en azdır demiş. Hayır, en fazladır. Küçük olduklarına bakma, yüzey kesit alanları fazla. Toplar damarlarda tek yönlü kapakçıklar bulunur. Doğru, çünkü özellikle kalbin alt tarafında yer çekimine zıt yukarı çıktıkları için geri geri akmasınlar diye tek yönlü kapakçıklar var. Tüm damar çeşitlerinin dış tabakası tek katlı yassı epitelden oluşur. Dış değil iç. Dokuzuncu sorumuza geldik. Doku sıvısı azalan bir insanda doku sıvısının normal düzeye getirilmesi için hangileri yapılmalıdır? Bol su içilmesi, tuz ve şeker yoğunluğu fazla besinler tüketilmesi, kan basıncı yükselmesi ve kanın ozmotik basıncı arttırılmalıdır demiş. Bol su içilmeli ki doku sıvısı normale gelsin. Tuz ve şekerden uzak durmalı ki, yani şu an doku sıvısı zaten normalin altında, e, o zaman su tutar, ödem olur vücutta, olmasın. Kan basıncının yükseltilmesi. Evet, kan basıncı yükselirse o zaman kan damarlarından doku sıvısına madde geçer. Hani Starling hipotezini hatırlarsan şurası kan basıncı, şurası ozmotik basınçtı, şurası süzülme kısmıydı. Burada e, kan damarlarından doku sıvısına madde geçişi süzülme kısmında oluyordu. Ne zaman o da kan basıncı ozmotik basınçtan fazla olduğu zaman. Kanın ozmotik basıncı arttırılmalı? No. Ozmotik basınç zaten suya duyulan ihtiyaç. Bunu arttırırsan daha da sıkıntı. Cevabımız bir ve üç. Ve son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bir insanın bol nişastalı besinler tükettikten sonra bu besinlerin sindirimi sırasında görülen disakkarit miktarını gösteriyor? Şimdi disakkarit önce ağızda artar değil mi? Çünkü nişastayı yedi, ağızda birazcık e, karbonhidratların kimyasal sindirimi olduğu için disakkarit miktarı ağızda bir miktar arttı. Midede herhangi bir durum yok. İnce bağırsağa gel. Oradaki maltaz, laktaz, sükrazlardan artık hangi disakkaritse o zaman parçalanıyor ve monomerlerine ayrılıyor, azalıyor. Cevabımız Denizli. Amatör üç testinin de sonuna geldik. Umarım keyifli geçmiştir.